Kimler şeyin adından içeceksin. Bir kadınla değil bir kadınla çizeceksin. Zirvedeydim, kum çıkardım bilemezsin. Geldiğim yerin adını bile bilemezsin.
Selam millet, ben xVezzy ve bugün arkadaşlar uzun bir aradan sonra sizlerle yeni bir video ile karşınızdayım. Nasılsınız, iyi misiniz? Teşekkür ederim, ben iyiyim. Bugün uzun bir aradan sonra arkadaşlar video çekiyorum. Nerelerdeydim, neler oldu vesaire bunlarla ilgili konuşacağım. Ayrıca videomu da beğenmeyi unutmayın ve yorumların nasıl geçti hayatınız, okul yeni başladı, nasıl geçiyor falan bunları yazmayı unutmayın. Hemen şunları da basalım bakalım. Ne olur ortaya dayan ve evet şu an ortadayım, hemen şunları alalım. Hiçbir şekilde işime yaramadı ama yapacak bir şey yok. Bu videoda bayağı bir sohbet muhabbet edeceğiz. Bu arada bu video hani yok bu part öldüm de bu part çıkmadı da falan hiç yapmayacağım. Bu arada orada şey yokmuş ya. Arkadaşlar bazen böyle sıkıntılar olabiliyor ve evet çok güzel. Beni direkt öldürün zaten. Neyse hiç önemli değil bu video. Kötü oynayabilirim. 3 haftadır Minecraft oynamıyorum. Yani en son 3 hafta önce video çektim ve 3 haftada çok az oynadım. Sadece hani buradan herkese teşekkür ediyorum. Sıralama kastık. Sıralama kasmamda yardımcı olan herkese teşekkürler. Ben pek oynamadım ama yani tüm böyle emek eden herkese buradan çok teşekkür ediyorum. Videoda demek istiyorum. Şimdi öncelikle nerelerdeydim ondan bahsetmeden önce direkt yine video programını söyleyeyim. Çünkü hani videoyu tam olarak izlemeyen olur, internete gider sonra izlemeyi unutur. İlk başta direkt şeyi söylemek istiyorum, yeni video programını. Arkadaşlar cumartesi pazar, yani 2 gün hafta sonu saat 15.00'da videolar gelecek arkadaşlar. Yani haftada 2 video. Ayrıca cuma günleri hani bazen yayın açmayı düşünüyorum. Saat 8 gibi yayın açabilirim. Bu yüzden de bildirimleri açın. Cuma günü 8'de kanala bakın. Eğer yayın varsa zaten size bildirime gelir. Gelmezse de arkadaşlar bildirimleri açmayı unutmayın. Bu arada yeni abone olan arkadaşlar, bu arada sen beni direkt öldür zaten. Zaten ya ben kimim ki, ben kimim yani. Direkt beni öldürün. Neyse bu videoda dediğim gibi muhabbet edeceğiz. Yani şöyle bir şey yapacağız arkadaşlar. Ne diyordum bir dakika, şu an unuttum abi, şu an kafa gitti. Dediğim gibi cuma günü yayın açabilirim. Neyse şimdi arkadaşlar konuşacağım konu nerelerdeydim. Ben bunu yazılı olarak ve açıklama yaptım. Yazılı olarak nerede yaptım? Hem Discord'da olanlar gördü hem de arkadaşlar şeyde görmüş olabilirsiniz. Kanalımın bir şöyle bir bölüm var, topluluk diye. Bu toplulukta bir yazı paylaşıyoruz ve bunu herkes görebiliyor. Hani gördüyseniz biliyorsunuzdur. Şu an o yazıyı koyacağım, sesini alıp kısaca özetlemek gerekirse hani şey okumaya üşenenler, bu arada okursanız daha ayrıntılı bir şekilde anlayabilirsiniz. Ama hani biraz daha ayrıntısı var fakat girmeyeceğim, hani özel durumlar çünkü. Birkaç başıma özel durum geldi ve bu yüzden video çekemedim. Bu özel durumlar geçtikten sonra da arkadaşlar fark ettim ki okulun açılmasına az kalmış. Ben dedim ki hani okul açılacak zaten. Hani şimdi başlarsam Gerçekten her şey bok olur dedim ve dedim ki okul açılınca başlarım YouTube'a eskisi gibi dedim ve biraz bekledim. Lan Pampa değil mi lan bu? Pampa'yı tanıyorum ya. Bu Pampa bizim Pampa mı? Evet ya, kırmızı skinli olan. Bu arada öldüm, dediğim gibi uzun zamandır oynamıyorum gerçekten. Hani bu yüzden ölmem gerçekten şey kolaydı yazdı lan. Oğlum arkadaşım değil miydi? Bizim bir tane Pampa diye bir arkadaşım vardı, o yüzden tanıdık geldi. Neyse bu <laughs> devirde herkes biz düşman olmuş. Şimdi dediğim gibi yani bu durumdan dolayı video çekemedim, işte böyle dedim filan. Ve sonunda başladım arkadaşlar. Yeni video düzenimiz bu. Pek fazla ayrıntıya girmek istemiyorum. Bu arada videonun başlığı neden şu an texture pack, onu da söyleyeyim. 3 hafta önce bir video çekmiştim ve bu texture pack'i çok beğendiniz. 3 hafta oldu. Direkt söyledim arkadaşlar, yani bayağı hiç gecikmedim arkadaşlar. 3 ay beklediniz yani. Kesinlikle uzun bir zaman değil. Neyse. <laughs> Özür dilerim yani, biliyorsunuz YouTube'u bıraktım. Hani o videoda paylaşabilirdim fakat video konum yok ve bunu hem bu videoyu çektiğimde, yani texture pack videosu çektiğimde çok izleniyor. Hem hani başlangıç olarak iyi bir şey olduğunu düşünüyorum şu an bunu yapmış olmam. Kalpler uçuşuyor lan. Vay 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 vay. Neyse, o kardeş merhaba. Bu arada dediğim gibi kötü oynuyorum. Çünkü oyunu uzun zamandır oynamıyorum. Kardeş ne yapıyorsun ya, bir dakika. Oğlum benim pantolon nerede? Ha. Bu yüzden sizlerden özür diliyorum. Ha, şunları da alırsak çok güzel olur. Yani bu yüzden arkadaşlar, bu arada sürekli unutuyorum dediğim texture pack. He, bir de ikinci sebebi de hani hem size istediğiniz için çekiyorum. Zaten bu texture pack çok bilinen bir texture pack fakat bilmeyenler var. Ayrıca texture pack videolarım çok izleniyor. Hem ilk videoyu izlenecek video çekersem sürekli öyle gider. Bu yüzden bu kanala abone olmayı unutmayın. En güzel, en kaliteli kanal arkadaşlar. YouTube'un en kaliteli kanalı. Ve bundan sonraki render ayarımı da değiştiriyorum. Ve bu render ayarını kaç abonede veriyorum biliyor musunuz? 10.000 abonede paylaşıyorum. 10.000 abone facecam artı render ayarı artı motion blur var ve bu videoyu Baran izliyorsa kanka hakkını helal et. Motion blur'u paylaşıyorum kanka 10.000 abonede. Neyse bir şey demez herhalde. Ah. Oğlum ne oldu lan, orada uçtum. Böyle değişik bir şekilde uçtum ama. Dostum, dostum. Hayır, hayır. Tamam, tamam. Ne olur hayır. Abi çok güzel bir şekilde rekt dedim. Böyle neyse, şimdi diğer bir konuya gelirsek arkadaşlar. Bu videoda dediğim gibi şey edeceğim. Bu ana bizim şey 35-35. Ah, ne haber? Buradan da Emirhan videoyu izliyorsa ona da selam. Emirhan değilmiş, pardon, Emir'miş. Videoda diyeyim. O büyük bir ihtimal muteli. Çünkü eğer muteli olmasaydı yazardım. Diğer bir konuya gelecek olursak arkadaşlar. Şey konusu. Hakkımda bir video çekilmiş. Bundan bahsedeceğim biraz da. Sonra da videonun sonuna geleceğim ve eskisi gibi devam edeceğiz. Şimdi normalde ben bunu hiçbir şekilde açıklamayacaktım. Fakat çok benden bir açıklama beklediğinizi fark ettim.
Ben suskun kalacaktım ve hani o saygı, yani saygımı koruyacaktım fakat artık yetti. Şimdi bir tane arkadaşımız var. Bir şey oyuncu diye. Hani oyuncu diyeceğim, direkt siz anlayın. Belki birçoğunuz biliyordur. Ya bilmiyorsunuzdur da büyük ihtimal. Neyse işte kendisine böyle ünlü sanan bir arkadaş. Bu arada lütfen bu videoyu şeyli izleyin. Eğer onu bilenler varsa, takip edenler varsa bu videoyu lütfen tarafsız bir şekilde izlesin. İsmini vermeyeceğim. Hani ben bu videoyu çektikten sonra büyük bir ihtimal yüksek bir abone de alabilir, izlenme de alabilir. Fakat hiç önemli değil. Ona premium'u vermiş olacağım ama yapacak bir şey yok. Bu arada bu video az izlenebilir. Hiç sıkıntı yok. Çünkü uzun zamandır video atmıyorum ama biliyorum ki yine de eskisi gibi olacağız. Çünkü biliyorum ya. Yani taktikler var arkadaşlar, merak etmeyin. Şimdi bu zeki arkadaşımız YouTuber'ların gerçek yüzü gibisine bir video çekmiş. Ve tek ben değil, birçok YouTuber arkadaşıma sallamış. Yani YouTuber demeyeceğim, yanlış anlamayın. Minecraft'ta içerik üreten kişilere sallamış. Bu arada YouTuber diyorum da oğlum, içinde yani yüksek aboneli olanlar da var. Neyse işte adam prim kasacaksa tabii yüksek abonelikten başlayıp en çok izlenenlere doğru sayar yani, mantıklı. Şimdi o arkadaş hakkında şunları söylemek istiyorum. Birincisi birkaç şey demiş bu arada, benimle ilgili de dediği için söylüyorum. Öncelikle diğer arkadaşlarım hakkını arayacak olursam büyük bir ihtimal onlar seslenmeyecek. Çünkü bu arkadaşın amacını biz biliyoruz. Hani size şöyle bir şey diyeyim. Yok şu sizi sevmiyor. Ya bakın bizim kitlemiz kaç yaşında ben tam olarak bilmiyorum. Hani ben baktığımda 18 artı olarak gözüküyor. Fakat tabii bilerek yapıyorlar yaşlarını öyle. Ya yaklaşık benim kitlem 10 ile 16-18 arasında bir şey. Ya 10 değil 12 ile 16 arasında bir kitlem var. Ve 12 yaşındaki kişiler çok kolay bir şekilde kanabiliyor veya 16 yaşında olup da cahil insanlar da var. Diyor ki bak abi çok kolay bir şey bu. Sizleri sevmiyor. Yani işte bu gördüğünüz kişiler sizleri sevmiyor. Sadece sizden para kazandığı için seviyor gibisine laflar söylemiş. Gerçekten çok saçma bir şey. Hani dediği laflar çok saçma çünkü öyle bir şey olamaz. Hem eğer biz sizleri sevmesek, yani sevmekle de ilgisi yok. Ben bunu bir kitleye, yani sizleri sevdiğim için değil, ben kendim sevdiğim için video çekiyorum. Böyle demesi çok saçma ve bunu da herkes saçma bulduğunu düşünüyorum. O ayrı bir konu. Ayrıyeten şey oldu. Bir videoda da şey diyor işte. Ben kendimle ilgili konuşayım neyse. Ben ona şey demişim işte, benim yanıma gelmiş de oha oyuncu gelmiş falan, böyle bağırmışım evde falan. Ya hani tamam, insanlar abartabilirdi, bu kadar abartmaz ya. Yani şöyle bir şey var bakın, o benden büyük ve ben ona abi diyorum. Neden abi diyorum? Onun videolarını izlediğim için diye zaten de izlemiyorum ve izleyecek olsam şu an gözlük takıyor olurdum. Çünkü o kadar berbat videoları var. Neyse.
Hani şöyle bir şey diyeyim. Ben saygımlığımdan dolayı abi diyordum. Fakat sen bu saygıdan dolayı demediğimi düşünüyorsan, kanalın için dediğimi düşünüyorsan, yani onun için sana abi demem bir daha. Gerçek ismiyle hitap edeyim, hatta Furkan diyeyim direkt. Hani böyle düşündüğü için Furkan diyorum. Normalde abi derdim. Hani biriyle kavga etsem bile benden büyükse abi derim sonuçta. Hani bana saygısızlık etse bile o benden büyük sonuçta. Ve bunu da hani bir tane YouTuber'dan örnek verirdim. Fakat aram pek iyi olmadığı için veremeyeceğim. Telif yemek istemiyorum arkadaşlar. Daha yeni başladık, sakin. Ve hani o geldiğinde bağırmışım falan, ben onun ayağına gitmişim. Şimdi arkadaşlar o benim ayağıma geldi ve benle yayın açmak istediğini söyledi. Ben de kabul etmedim. Çok hızlı anlattım bu arada, neyse. Ve böyle bir konuşmamız var. Hani kabul etmedim, geçti. Ve o zamanlarda hani bir ortağım vardı, bilenler bilir. Eyüp diye direkt şeyini vereceğim. Bu arada Eyüp'le aram kötü değil, merak etmeyin. Yaklaşık 2 hafta önce aramızdaki sorunu çözdük. İşte Eyüp'le arkadaş oldular. Ben hiçbir zaman bu çocuğa yaklaşmadım, Furkan'a. Arkadaşla olmadım. Hatta aramız hep gergindi. Yani zaten sevmediğim bir insan. Hani beni sevdiğini söylüyor videoda ve gelip bana beni aramış, bir şeyler söylemiş. Zaten öyle bir olay da var. Onu da anlatacağım şimdi. Ya kısaca hani ben fazla uzun tutmayacağım, yoksa bu video bana girecek. Öyle bir olay yok. Ben ona hiçbir şekilde gelip de oha falan demedim. Tanımıyordum bile. Hani kanalını bile bilmiyordum. Çünkü o kitlesine yayınlardan alan bir insan video çekip de kazanmış biri değil. Zaten de videoları da izlenmiyordu. İkinci olarak şöyle bir şey diyor. Benim 10.000 abonelik bir kanalım vardı ve ben onu bıraktım. Bu cesareti kimsede yok diyor. 10.000 abone kanalı vardı. 5.000 abonelik kanalı vardı. Fakat sen bu kanalları cesaretin için değil, para kazanmak için bıraktın. Çünkü arkadaşlar şöyle bir şey var. Artık YouTube'da para kazanması açık olan kanalları satın alıyorlar. Bu yüzden de para kazanıyorlar. Kendisi de para kazanmak için sattı. Bu kadar basit yani. Satabilir. En doğal hakkı ve ben buna hiçbir şey diyemem. Kendi kanalı ve hani onu izleyen beni de izliyor. Beni izleyen onu da izliyor. Yok öyle değil. Onu izleyen beni izliyor. Beni izleyen onu yani işte izlemiyor bile. Yani böyle arkadaşlar hani kanalın para için sattı ve birçok kişi de kanalın para için sattı. Bana da çok geldiler fakat hani ben gerçekten şunu size açık söyleyeyim. Fiyatı sordum çünkü merak ediyordum. Hani benim kanalımın maddi yönden şeyine ama manevi olarak gerçekten değeri çok yüksek. Maddi değerini de merak edip sordum. Onun dışında ben hiçbir zaman gelip o satayım hadi o diye düşünmedim yani. Zor durumda olsam bile kanalımı satmam. Çünkü hani manevi gerçekten çok büyük bir manevi değeri var. İlk videomu eski en yakın arkadaşım çekti. Bu arada çektim. Bu arada bu videoyu Mustafa izliyorsa ona da anasına buradan selam. Bu arada orayı bipleyebilirim. Ya kardeşim ne bipleyeceğim ya da ya. Üf, neyse. Oğlum ne olur ölmeyeyim. Heh, tamam ölmedim. Vallahi de billahi de ölmedim. Aa, oğlum. Aa, lan. Ya.
Neyse. Öldüm. Bu arada bir olay daha vardı bu arkadaşın dediği. Düşüneyim, şu an aklıma gelmedi arkadaşlar. Yani dediği birçok şey yalan. Hani videoda istediğini konuşabilir. He. Evet, şu olay. Bir de bu arkadaş zaten ilk bir intro yayınladı. Mekanın sahibi geri geldi diye. Ona isim takmışlar falan. Onlar yalandı neyse. O arkadaş introsunda benim skin'i koymuş. Ben ona tapıyormuşum gibi gösteriyor. Benden izin aldığını söylüyor ve bana da yazmış. Ama ben sonuçta ona izin veriyorum gibisine bir cevap yazmamışım. İzin veriyorum da yazmamışım. Bu yüzden kullanma hakkı yok. Hani ben bu videoya tepki çeksem tepki de yaparım. Hani telif hakkını pek olarak bilmiyorum. Skinimden dolayı atar mıyım? Ama atamam diye düşünüyorum. Hani onu da geçeyim. Onun için de zaten hani telif atmakla da uğraşmam. Çünkü hani sonuçta bir emek var. O videoda şu an atarsam örneğin, öyle bir hak olsaydı videosu kaldırılırdı ve ben de o kadar hak yiyecek bir insan değilim. Yani bana soruyor, ben izin vermiyorum. Ya izin vermezdim daha doğrusu böyle bir olay olsa. Çünkü bu arkadaş hani bu olaylardan sonra bana bunun bir videosunu attı. Bir izleyicinin videosunu attı. Sonra biri daha attı. Ben de o kişiye onunla ilgili birkaç laf attım. Onu da videoda söylüyor. Onları da söylediğimi söylüyorum. Onlar harfi harfi yani doğru. Fakat bu kişinin beni koyması çok yanlış çünkü ben ona izin vermemişim. Ayrıca bu kişi bana gelip kanka diyor ki gel kanka videoda birbirimize laf atalım, prim kasalım, seninki tam bana gelsin, seninki de ya bu kadar aptal bir insan yok ya. Vallahi yaşı ya, bir de yaşımla şey yapıyor. Ya sen benden 4 yaş büyüksün ve yani düşünme şeyine hayranım ya vallahi. Yani iyi bir insan olabilir, gerçekten iyi bir insan, fakat çok abartıyor ve egolu bir insan ve davranışları çok yanlış. Hani bence bu sizlerin tabii düşüncesine karışamam veya başka bir düşünceye sahipsiniz. Ya ben yanlış olduğunu düşünüyorum ve bana da bulaşmasını istemiyorum. Ben de ona bulaşmayacağım. Çünkü bu kişi bana ne kadar bulaşmaya da devam edecek. Çünkü amacı ki ya kitle de kitle arkadaşlar, kitle diye bir şey olduğunu da düşünmüyorum da neyse. İzleyici diyorum ben ona arkadaşlar. Fazla da kendimi yormaya gerek yok. Bu videoyu izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Yarın saat 15.00'da görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz ve bay bay.